Biliyorum daha önce Utrecht'i gezdik, kısa bir gezi yaptık ama bugün birkaç bir şey daha göreceğiz. Belki pazar açıktır, hava güzel, pazarı gezeriz. Den Haag Central'deyiz arkadaşlar. Gitmek istediğiniz yere ulaşabileceğiniz tek bir tren yok. Birden fazla tren var. Niye bakıyorsunuz bugün bana anlamadım arkadaşlar, herkes bana bakıyor.
Ne bakıyorsunuz?
Göstermediğim bir yeri göstereceğim. Maria Mayorplein. Daha önce birçok kez destroyed edilmiş. otuz yıl aşkın süredir de Utrecht'teki gönüllüler tarafından sürekli sürekli yenilenen böyle güzel bir bahçe diyeyim. Şöyle görebilirsiniz yine böyle. Utrecht Central'deyiz ama bugün şansımıza çocukların çok sevdiği ve çok inandığı Aziz Nikola'dan gelen böyle bir figür var. Onların koruyucusu olduğuna inanıyor çocuklar. Sinterklaas dedikleri kırmızı giyinen, özel kıyafetleri olan, beyaz saçlı, beyaz sakallı bir dede. Onun adına çocukların da eğlenebileceği böyle bir etkinlik kurmuşlar bugün buraya. Küçük tatlı şeyler kurmuşlar. Biz şuraya bir sahne kurmuşlar. Çocukların dans edip eğlenip oyunlar oynayabileceği. Amcamız şöyle görünüyor. Dün değil ondan önceki gün geldi Hollanda'ya. Gezecek, çocuklara hediyeler dağıtacak. Şimdi bu İtalyan arkadaşımız bir yer araştırmış. Kendi kültürünü tabii ki kız burada da şey yapmak istiyor. Şöyle bir yere geldik. Burada işte İtalyan yemekleri varmış. Küçük böyle. Bakacağız, onlardan yiyeceğiz. Kullandıkları malzemeler var arkadaşlar. Şimdi burada da yemekleri yapıyorlar. Böyle bir şey aldım ve ben hemen yemeye başladım çünkü çok açtım. La Biblioteca. Right? Yes. Salam var, roka var, peynir var, domates var.
Sen de bunu yedin.
Çok delicious. Flora's Hoff denen çok tatlı bir garden'a geldik. Tower'ın alt kısmında bulunan, şöyle küçük oturma yerlerine sahip olan bir garden. Şimdi çok tatlı bir hediye dükkanına geldik. Göstereceğim size, o kadar tatlı şeyler var ki burada. Burayı mutlaka denemelisiniz. Burası en alt kat. Böyle tatlı süs eşyaları var. Evinize alabileceğiniz küçük, büyük. Böyle mushroom şeyleri var. Çoraplar var böyle. Kutuları var. Bu da ikinci katı. Bu Harry Potter'la alakalı şeyler var. Oh my god, Pac-Man var. Ve çok güzel de kartpostallar var arkadaşlar. Mutlaka Utrecht'te buraya uğrayın. It’ a Present dedikleri bir yer. The Mall Hoog Catharijne gidiyoruz. Burası çok büyük bir mall. Hemen Utrecht Central'den zaten bildiğiniz tren garından içine girebildiğiniz bir alışveriş merkezi. Dışarıdan şöyle gösterebilirim. Arkadaşlar üç katlı olması lazım sanırım. Şöyle hemen girişte yemek yerleri var ve bakın.
Tabii ki alışveriş merkezlerinin sadece bir ya da iki girişi olmuyor. Birden fazla girişi oluyor. O yüzden kaybolmamaya çok dikkat edin. Şurada da hemen görebileceğiniz gibi Utrecht Central'e, yani tren garına buradan kolaylıkla çıkabiliyorsunuz. Ben kızçelerden ayrıldım. Çünkü benim başka arkadaşlarımla başka programlarım var. Ay bu sosyalite bitmedi. Şimdi Den Haag'a geri döneceğiz. Expo'ya gideceğiz. Reynmen konserine gideceğiz. Ablayı çekmeyelim. Çünkü bazen gelip şey diyebiliyorlar. Ya işte ben çıkmak istemiyorum ama işte beni çekme. O zaman çıkma. O zaman çekil arkamdan.
Çık arkamdan. Çık!
Ben şehrin bu tarafına hiç gelmemiştim. Volkswagen diye bir yerdeyim sanırım. Daha az önce Den Haag'da parkların içerisinde kanallar var. Amsterdam'da, Leiden'da ya da Utrecht'te olduğu gibi şehir merkezinde evlerin önünden falan geçen kanallar hiç görmedik diye konuşmuştuk. İşte şimdi burada gördüm. Muhteşem bir manzara. Selam.
Merhaba.
Melisa ile beraberiz. Melisa beni aldı. Nereye gidiyoruz Melisa?
Türk Festivali var. Kazel Expo diye. Broodfabriek'te. Normalde Serdar Ortaç ama Serdar Ortaç'ı tutuklamışlar.
Tutukladıkları için. <laughs> Daha önce hiç böyle bir expo'ya gittin mi?
Maalesef daha önce hiç gitme şansım bulunmadı.
Girdik. Burası çok güzel bir alan ama Melisa bana dedi ki Türklerin yaptığı bir yer değil.
Yok, zaten bu bina Hollanda'nın yapımı olan bir bina.
Evet, çok güzel. Şöyle bir ortam. Aa, Türkçe yazılar, standlar. Ay.
Şükür. Allah'ım bismillah.
Burası da fuar alanı. Biraz böyle pazar havası var aslında.
Allah'ım inanmıyorum. Şunlara bakar mısın? Neydi kız bunlar? Macunlar var, macunlar. Takılar var. Türk pazarlama kafası öyle bir kampanya ki altı yüz otuz beş eurodan on euroya düşen bir fırsat. Ya şu an hiç ihtiyacım olmasa bile alasım geldi yani. Ya yine bir Türk ortamı ve yine çocuk kayboluyor. Niye çocuklarınızı kaybediyorsunuz? Neden? Kaybetmeyin çocuklarınızı.
Neredesin sen? Sen eşek herif!
Bütün standları size tek tek gösteremem. Ama aradığınız her şey var gibi. Bebek kıyafeti, takılar, kıyafetler, oyun alanları, bazı firmalar tanıtım yapmaya gelmiş. İşte yüz boyamalar, yani ne ararsanız var. Evet ya üç dedim dört yaptım. Bir sürprizi hak ettim bence ben. <gasps> Çok güzel bir sürpriz. Çok teşekkürler. Standınızı önereyim. Influencer'ım ben.
Hadi lan malaz!
Önereyim. Neydi? My Candy Store. My Candy Store. Gidin arkadaşlar.
Ya bu Ali Cihat Şahin'i niye kaybettiniz arkadaşlar? Bu mu Ali Cihat Şahin'i? Arkadaşlar burada pişmaniye savaşları var şu anda. Son pişmaniye bitirdiler. Şimdi yemek kısmına geldik. Dumanı görüyorsunuz. Burada grill olacağız. Yiyeceğiz Melisa.
Sarma yemeyi düşünüyorum. Bir de çay içmeyi.
Sarma. Çay, evet ya, please çay.
Çay koyun başkanım ben.
Ya sarma bitmiş. Çiğ köfteciye gittik. Orada da sıra efsaneydi. Çok açtım. Bekleyemeyecektim. Artık börek aldım. Erzurum Elibol standından. Bir de çay. Çay içiyorum. Yani şaka değil arkadaşlar. Bayağı bir kalabalık. Yani bu kız efsane. Aynı şeyleri seviyoruz.
En sevdiğim, en sevdiğim.
En sevdiğimiz, en sevdiğimiz Enur Omega beş dediğimizi alabilirsek tabii. Melisa'cığım çok teşekkür ediyorum bu gece bana katıldığın için.
Rica ederim.
Yeni triplerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.